Selamünaleyküm sevgili uhved bağışçımız. Azerbaycan'a Çat'tan selamlar olsun inşallah. Sizlerin sayesinde buradan açılacak su kuyusu ile buradaki kardeşlerimiz istifade edecekler. Ve bu yerin altından gelecek tertemiz soğuk su ile buradaki kardeşlerimiz bu sıcağın altında ihtiyaçlarını giderebilecekler. Kimin sayesinde? Şehit İsmiyev Zeynal Su Kuyusu sayesinde. Rabbim şehidimizin cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Kabrini geniş eylesin. Kabrini nur eylesin inşallah. Şehit İsmiyev Zeynal Mustafa Oğlu su kuyusunu inşallah burada inşa edilecektir. Yine de inşa edildikten sonra burada sizlerle birlikte olacağız. Rabbim hayrınızı kabul eylesin inşallah. Afrika Çat'tan sizlere selam olsun. Selamünaleyküm sevgili uhved bağışçımız, takipçimiz. Afrika'dan Azerbaycan'a selam olsun inşallah. uhved, uhved olarak sizlerden almış olduğumuz hayırlarınızı, bağışlarınızı buradaki kardeşlerimize ulaştırmaya devam ediyoruz. Bugün de inşallah Şehit İsmiyev Zeynal Su Kuyusu'nu açacağız birazdan. Rabbim Şehit İsmiyev e, Rabbim Şehit İsmiyev Zeynal'a rahmet eylesin, rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Terörle mücadele operasyonu sırasında kahramancasına şehit olan en genç asker elli sekiz gün askeri iki aylıktı Şehit İsmiyev Zeynal. Rabbim kabrini geniş eylesin inşallah. Cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Sizler buradaki kardeşlerimizin susuzluğunu giderdiniz. İhtiyaçlarını gideriyorsunuz. Rabbim sizlerin ihtiyaçlarını gidersin inşallah. Rabbim sizlere merden amerde muhtaç eylemesin. Rabbim sizlere kötülüklerden alıkoysun. Sevdiklerinizle muhabbetinizi artırsın inşallah. Rabbim bu güzel mübarek ayda, on bir ayın sultanı olan Ramazan ayında bu hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Gelin hep birlikte su kuyusunu açalım. Şu suyun güzelliğine bakın ya. Yeri metrelerce altından tertemiz soğuk su. Rabbim, Rabbim bize vermiş olduğu bu güzel nimetiyle sizler de inşallah buradaki ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. Rabbim sizlerin ihtiyaçlarınızı gidersin inşallah. Şu yavrumuzun sevincine bakın. Mutluluğuna bakın ya. Rabbim sizlere ebeden razı olsun inşallah. Rabbim ne, murad, ne muradınız varsa versin. Rabbim sizleri kötülüklerden alıkoysun. İmtihanlarını kolaylık eylesin inşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.